Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uçurtma yapım videosu çekiyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün gerekli olan malzememiz üç adet çıta, makas, kalem, metre, bıçak, zımba veya bant, ip ve poşet. Öncelikle çıtamızı metre yardımıyla tam ortasından işaretliyoruz. Ben altmış altı santimlik bir çıta kullanıyorum. O yüzden otuz üçe böldüm. Şu şekilde üçünü de düzlüyoruz. Sonrasında ipimizi alıyoruz. Çiviyle de yapabilirsiniz bunu. Ama ben iple yapıyorum. İpimizi sarıyoruz. Sardıktan sonra ben kalıp kullanıyorum. Siz metre yardımıyla da şunu düzleyebilirsiniz. Tam altıgen olması için kalıp kullanıyorum. Şöyle kenarından sarıyoruz. Şu şekilde yerleştiriyorum kalıbıma. İpimi yere katıyorum hızlı açılması için. Şöyle sarıyorum kenarlarını. Kenarlarını sardıktan sonra makas yardımıyla ipimi kopartıyorum. Sonra düğümlüyorum. Uçurtmamızın iskeleti hazır arkadaşlar. Şimdi poşetlemeye geçiyoruz. Kapat. Evet arkadaşlar, ben Adana Demirsporlu bir poşet kullanıyorum Adanalı olduğum için. Poşetimizin boyu doksana altmıştır. Şu şekilde iskeletimizi alıyoruz. Katıyoruz. Daha sonrasında ortasına ağırlık yapması için defter katıyorum. Sonra bıçak yardımıyla şu kenarlarını kesiyorum. Şu şekilde. Şu şekilde katlıyorum. Sonra zımba yardımıyla zımbalıyorum. Siz bunu bantla da yapabilirsiniz.
Şimdi tam karşısını yapıyorum. Eşit olması için şu şekilde yine bıçak yardımıyla şuralarını kesiyorum. Bıçağımı bırakıyorum. Biraz gerdiriyorum ki poşet çok gevşek olmasın. Şu şekilde zımba yardımıyla yine zımbalıyorum. Şu şekilde uçurtmamızın kafası hazır oluyor. Şu kenarlarını makas yardımıyla kesiyorum. Daha doğrusu şöyle gösterelim. Çıtayı geçen yerleri kesiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, iskeletimizi yaptık. Bugünkü videomuz bu kadardı. Yarın da kuyruk ve terazi yapımını çekiyoruz. Ka- videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.